Geçen günlerde geçen bir büyük musibet, büyük bir faciaya maruz kalan Hamdaniye milleti, halkı için bugün gördüğünüz gibi Kerkük'ün kalbinden aziz Türkmen milleti büyüğünden küçüğüne bu facianı, bu musibetin burada ruhlarına bir Fatiha okumaktan bu musibetlerine acı verdiği için bütün milletlere, hasreten bizim Türkmen milletine hakikaten büyük bir faciaydı, büyük bir musibet idi. 7'den 70'e insanlar orada göz önünde yanarak şehit düştüler, katloldular. Ve bunu hiçbir zaman biz hiç elimizden bir şey gelebilmedi, bir şey yapacağız için ve bunu içimizden gösterebilmek için durup burada ruhlarına bir fatiha verdik ve insanlar burada hapsi bu facia, bu musibet için içlerinden kan ağlarlar ve inşallah da her zaman Irak milletinin harasında Allah bir daha göstermesin hiçbir millete. İnşallah Irak milleti her zaman emn-i amende yaşar. Kerkük milleti emn-i amende yaşar. Türkmen milleti emn-i amende yaşar. Hiçbir zaman bir bela musibete maruz kalmarıq inşallah bir daha ve bir daha tekrar olmasın. Bu fasitlere bir macal verilmesin. Bu fasitler olmasaydı bugün bu binaya iyi bir şekilde yapılsaydı, iyi bir şekilde mühendis taklit ile şekilde yapılsaydı bu facia olmazdı. Ve inşallah hükümete de buradan münaşede ederiz. Bunun ardıca sessiz kalmasın. İnşallah bu şehitlerin, bu yaralıların hakkı yerde kalmasın ve inşallah bir daha tekrar olmaz.